Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Saç renginizi koyutmuşsunuz, ne güzel olmuş.
Evet, çünkü saçlarım döküldü. Sarı oryallerden değiştirmekten, oynamaktan. Şu renge getirelim de biraz toparlansın saç diye yaptık bunu.
Ama güzel olmuş.
Güzel, benim asıl rengim bu zaten de.
Ama tabii biz sizi hep sarı görmeyi sene. Kaç senedir sarı?
Evet, evet, ben de kendim. E yani otuz yaşına, otuz senedir sarı.
Ama güzel olmuş.
Teşekkür.
Şimdi siz bu programın kök çıkış sebebini bilirsiniz. T R T bir'de bir program vardı radyoda. Şimdiki aklım olsaydı.
Hmm.
Hatırlıyor musun?
Hayal meyal.
Ee, birisi bir mevzu, mev-, bir şey yazardı. Böyle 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 oldu, böyle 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 oldu. Ama şimdiki aklım olsaydı onu böyle böyle yapmazdım.
Hı.
Böyle yapardım.
Anladım.
Bu da öyle. Hayatımızda şimdiki aklımız olsaydı neyine... Mesela benim bir sürü var. Gelen gençler, e, hiç onlar hiçbir şey ya şimdiki aklım olsaydı demiyorlar Nurseli Hanım. Genç nesil öyle galiba.
Olur mu canım? Evet, galiba. <chuckles>
Bizim büyüdüğümüz zamanla alakalı herhalde.
Herhalde.
Çok pişmanlıklarımız var. <laughs>
<chuckles> Evet. Tabii daha çok toplum baskısı vardı veya kendini ifade etmekte daha ç- çok zorlanıyordun. Ee, şimdi gençler her şeyde, her konuda kendilerini özgür olarak düşünüyorlar ve Türkiye'de yapılan her tür rezilliğin bir karşılığı olmadığı için de en küçük şeyden suçluluk ya da vicdan azabı duymuyorlar yani. Biliyorsun işte son bir olay var. Onu anlatmaya gerek yok. Herkes anlatıyor.
Siz altı Ekim bin dokuz yüz altmışta İstanbul Pendik'te dünyaya geliyorsunuz. Yedi dil bilen babanız mimar, mühendis, ressam, aslında kısaca elinden her iş gelen Faruk Nafiz Çamlıbel.
Evet.
Ama bunun şair Faruk Nafiz Çamlıbel'le
Olamaz zaten, tarihlerin tutması imkansız.
hiçbir ilgisi yok. Anneniz Deniz Çamlıbel, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde profesör doktor olan Faruk Nafiz Bey'in Han Duvarları şiiriyle hafızalara kazanan Faruk Nafiz Çamlıbel'le hiçbir ilgisi yok.
Hiçbir ilgisi yok. Şöyle oluyor o. Babam, e, Yunanistan'da yaşıyorlar o zaman. E, oradaki eğitim sistemini beğenmiyor. Türkiye'ye gelmek istiyor. Kaçıyor, geliyor bir şekilde. Yıllarca vatan haini diye Yunanistan'a giremedi. Ondan sonra o da hayran Faruk Nafiz Çamlıbel'in şeyine. Orada mesela bizimkiler Cemalioğlu Soğutları, su-, e, şeyleri ya da bilmem ne oğlu.
Soyadları.
O şekilde, o Rus tarzı bir şey. Ondan sonra o kadar hayran ki, e, Nafiz diye Nafiz Çamlıbel soyadını alıyor.
Ha.
Anladın mı?
Sanatsever bir ailede yetişiyorsunuz. Babanız çok sanatsever. Fakat evden hiç kavga eksik olmuyor.
Olmuyor, evet.
Nafiz Bey ve Deniz Hanım sık sık kıskançlık kavgasına tutuşuyorlar.
Evet, annem çok kıskanç bir kadın, Allah rahmet eylesin.
Siz bu kavgalarda genellikle babanızın yanında yer alıyorsunuz. Bu yüzden de annenizle klasik bir anne kız ilişkiniz olmuyor.
Evet. Evet.
Şimdiki aklınız olsa yine aynı çocukluğu mu yaşamak isterdiniz?
Mesela daha uyumlu ebeveynleriniz olsun ister miydiniz? Ya da şimdiki aklınıza dönüp baktığınızda ya babamın yanında yer almışım ama annem de haklı diyor musunuz mesela?
Bazı bazı konularda diyorum tabii ama tabii çocuklar bencildir biliyorsun. Ner-, nere, ne taraf daha eğlenceliyse o tarafa yönelirler. Ama şeyi öğrendim orada, onların ilişkilerinde çok erken zaten konservatuvara yatılı gittim on yedi yaşında. Ee, şunu öğrendim, e, kadın erkek ilişkilerinde böyle numaralar yapmamayı, bu duyguları yansıtmamayı çok iyi başardım. Yani kavga dövüşten bıkmışım çünkü. Onun için böyle ilişkilerimde büyük kavgalar yaşamadım hiç.
Anneniz mi çok kıskançtı?
Annem çok kıskançtı, Allah rahmet eylesin.
Babanıza da çok aşıkmış belli ki.
Çok, çok. Ama bu tip kadınlar var şöyle, hem vazgeçemiyorlar hem de uzlaşamıyorlar bir türlü. Ee, bizimki kıskanıyor, diyordum ki o küçücük çocuk on üç on dört yaşında, anne diyordum hani böyle davranarak daha mı çok kendine bağlıyorsun? Yo, adamı daha çok uzaklaştırıyorsun. Yani bir yöntem olmadığını düşünüyorum. Ya vazgeçeceksin, kendine gene bir yol açacaksın. Bunu gençlere de söylüyorum şimdi. Ee, ya da onu idare etmeyi öğreneceksin bir şekilde.
Siz kız çocuk olduğunuz için mi babanıza çok düşkündünüz yoksa hep babanızı haklı mı bulurdunuz?
Ee, hep haklı buldum. Ee, haklı bulmadığım zamanlar da oluyordu ama bir hayranlığım da vardı babama karşı.
Değil mi?
Evet vardı yani çünkü bir, hakikaten müthiş bir hocaydı. Ee,